Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Gerçekten güzel bir lokasyonda, güzel bir mevkideyiz. Bugün sizlere dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan güzel bir villa sunumu için geldim. Tabii fiyatı da son derece makul değerli arkadaşlar. dört oda, bir salon, açık mutfak, villa sahibi olabilirsiniz. Sinan kardeşim şu anda dışını gösteriyor. Biz de şu anda girişten içeriye doğru giriyoruz. İki adet bitişik nizam villadır değerli dostlar. Ön tarafı satıldı. Yan cephesi duruyor. Biz yan cepheye doğru gideceğiz. Ön taraftaki alan adam kendine pergola falan yapmış. Burası ortak giriş alanımız. Devam edeceğiz. Arka tarafta bahçe alanımız, veranda alanımız oldukça güzel. Tabii e, daire fiyatına şu anda, daire fiyatına, dubleks fiyatına e, villa sunuyoruz değerli arkadaşlar. Tabii biz sürekli çekim yaparken işte on beş milyon, yirmi milyon, otuz milyona kadar villalar çekiyoruz. Bazen de böyle uygun fiyatlı yer çekelim. Aslında buranın çekmemin tek sebebi de sevgili İshak e, abim için e, özellikle o bütçede yer istiyordu. Bugün nasip olursa getireceğiz. Yeri de göstereceğiz. İsa abiye şimdi hem buranın konumunu atacağım hem de videonun linkini atacağım. İnşallah ona nasip olur. Dolayısıyla geldik, şöyle geniş, oldukça ferah bir veranda alanımız var. Gördüğünüz üzere buraya pergola atabilirsiniz. Kış bahçesi yapabilirsiniz. Çelik kapımızın girişi burada. E, minimalize bir ev ama e, apartmanlardan daha iyi değerli arkadaşlar. E, apartman daire fiyatına sizlere bugün bahçeli villa sunumu yapıyoruz. İçeri girdik. İçeriye girdiğimizde gördüğünüz üzere oldukça güzel, parlak e, porselen seramikle döşemesi yapılmış. Tavanda manzara resmi var. E, gergin tavandan yapılmış spot lambalar, led ışıklar var. Bu arada e, elektriği yakamadık değerli arkadaşlar. E, iskanı alındı, kat mülkiyeti yapıldı. Alan arkadaş abone olacak diye e, elektrik yok. Tabii çift cam kullanılmış. Camların içerisinde karolajlar yerleştirilmiş. Burada eksik olan bir iki e, noktayı söyleyeyim. Otomatik panjur sistemleri yok değerli arkadaşlar. Dolayısıyla böyle karolaj kullanmış. Ancak kalorifer sistemleri döşenmiş. Çıkışları dışarı verilmiş. Sinan şöyle karşıda baktığı zaman da televizyon ünitesi karşıya düşürülmüş. Nişler yapılmış. Alçı dekorasyonla nişler yapılmış. Televizyonun tam arkasına da patlak taşlar dizayn edilmiş. Oldukça şık duruyor. Şimdi e, kısmen gömme bir mutfak yapılmış. Hemen şöyle e, fırın yeri böyle mikrodalga, bulaşık makinesi, güzel bir evye, e, gene set üstü ocak, davlumbaz, buzdolabı yeri oldukça güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Salon açık mutfağımız bu şekilde. Üst kata doğru çıkacağız. Üst kata doğru çıkarken merdiven altında şöyle e, elektrik olmadığı için Sinan kardeşim yüzeysel göstersin. Tuvalet alanı, Hilton dolabımız mevcut. Ee, üst kata doğru şimdi çıkacağız. Alın kısımları bej, üstü Çanakkale siyah olmak üzere mermerlerle basamaklar yapılmış. Alüminyum korkuluklar mevcut. Keşke elektrik olsaydı daha güzel olurdu. Merdiven kovanın iç kısmında da şöyle duvar kağıtları yapılmış. Antre strengini andırıyor. Üst kata çıktığımızda triplex bir villa değerli dostlar. Güzel bir hol alanımız var. Şöyle oldukça güzel. Tabii yine tavanlarda led ışıklar ve spotlarımız var. Burada kırk beşe kırk beş e, porselen seramik döşemesi yapılmış. Gördüğünüz üzere antresit renk. Tavanlarda yine led ışıklar, karolajlı camlarımız mevcut. Çift cam, ısı camlar mevcut değerli dostlar. Birinci odamız bu şekilde. İkinci yatak odasına doğru geçiyoruz. Gerçekten ikinci yatak odası yaklaşık on iki metrekare genişliğinde, oldukça güzel. Işık aydınlatma için sürgülü Fransız balkon düşünülmüş. Ön tarafında da antresit renginde alüminyum korkulukları mevcut. Televizyon sistemleri buraya düşünülmüş. Kalorifer sistemleri mevcut. Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz. Bu arada e, videonun içerisinde söyledim bilmiyorum. Bütün kalorifer tesisatları duvarın içerisine yerleştirilmiş değerli arkadaşlar. Buradan da üçüncü yatak odasına doğru geçeceğiz. Işık aydınlatma için oldukça güzel. Gördüğünüz üzere boydan boya sürgülü Fransız balkonumuz mevcut. Tavanlarda gene gördüğünüz üzere gayet güzel bir şekilde dizayn edilmiş. Burada da telefon, televizyon sistemlerimiz mevcut. Değerli arkadaşlar, üç odamız birinci katta vardı. Şimdi hemen şeye geçiyoruz. Genel banyomuz var. Ee, Sinan kardeşimi de buraya davet ediyorum. Genel banyoyu bir görmek isteriz. Tabii karanlık düştü burası biraz. Gördüğünüz üzere Hilton dolabımız, duşakabinimiz mevcut. Ee, şeffaf temper camla karolajı söz konusu. İnşallah İsa abiye nasip olur. Çünkü bunlar bütçe meselesi. İsa abinin e, ablası özellikle dar bütçeye sahip olduğu için bu tip evlerden bakmak istedi. Biz de biraz da özel olarak onun için bir çekim yapıyoruz. Üst kata doğru çıkıyoruz. Yani dördüncü odamıza doğru. Hakikaten maliyete baktığımız zaman, arsa payına baktığımız zaman son derece uygun bir villa. Apartman dairesi fiyatına villadan bahsediyoruz. Burada da ufak bir sahanlık alanımız var. Çamaşır makinesi yeri dizayn edilmiş burada. Dördüncü yatak odasının içerisine geldiğimizde yaklaşık on iki metre genişliğinde bir yatak odası. İmar yönetmeliğine uygun geldiği için çatı eğimli geliyor. Bu odamızda ebeveyn banyolu değerli arkadaşlar. Sinan kardeşim yavaşça şimdi size ebeveyn banyoyu da gösteriyor. E, Aydın Didim Hisar Mahallesi'ndeyiz değerli arkadaşlar. E, toplu taşımaya, çarşıya, pazara, alışverişlere yakın konumdayız. Bugün sizlere dört oda, bir salon, açık mutfaktan oluşan ebeveyn banyolu, bahçeli, triplex bir villa sunumu için geldik. Fiyatı bize göre çok uygun. Miraç Emlak olarak bu güzel villayı beğendik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Miraç Emlak'ı takip edin. Abone olmayı unutmayın. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.